Kalpleri sevgiyle dolu minikler. Şanlıurfa denince hoyratları, türküleri, türkücüleri ve çiğ köftesiyle gelir. Akla sıra geceleri. Şimdi balıklar sınıfı sizleri Nemrud'un o büyülü havasına götürecek. Karşınızda balıklar ve sıra gecesi.
Emre şuraya, Emre şuraya. Gelin Emre şuraya. Uzak uzak oturun, yakın oturmayın. Uzak uzak Çocuklar uzak uzak oturun.
Sayın velilerimiz Pepe ve Nasrettin Hoca çocuklarımızı e, yakınlarınızdaysa buraya gönderebilir misiniz?
Gökdeniz hayır. Oğlum şey, Enes böyle yapacaksın.
Her şeyi güzel ayarlamam lazım.
Kerim Emre, el kaldırmak, el sallamak yok. Evet. Dinliyoruz. Enes. Enes. Alkış.
Sevmeyen, sevmeyen ne bilsin sevenin halından. Ah, düşmeyen ne bilsin düşenin halından. Aman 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 aman, düşse gör günden, ah güzel günden, bana kötü güne, bana zor güne, aman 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 aman. Düşte gör, düşte gör.
Emre.
Kurtar bizi. Çarptı sillesini felek misali, Mevlam gör bizi.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasa.
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
Bu ne devrandır,
dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasa. Kırılsın tahtım, yıkılsın tahtım, yalvardım yakardım yol bulamadım. Ah doğmasaydın kara yazı. Evirdim çevirdim yaralamadım, ayandır halim. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasa. Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti. Bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasa.
Selam veriyoruz. El ele tutup selam veriyoruz. Şimdi yürüyerek gidiyoruz. Yürüyerek yerimize gidiyoruz.
Oğlum hepsi yalan.
Saygıdeğer velilerimiz Furkan Özkan ve Hasan.